Kestirmelerle geldim. Saat kaçta çıktım? 5.30, 5'te çıktım İstanbul'dan. Buradayım. Ya arkadaş bu Karadenizler deli ya. Vallahi deli billahi be. Hadi hadi tamam. <laughs> Vallahi deli. Yani %90'ı Karadeniz diyor. Böyle bir şey olmaz ya. Ben de deliyim ki oraya gidiyorum.
Kaç saattir yoldasınız?
10 saattir abi.
Nereden çıktınız yola?
İstanbul'dan.
Vallahi yalan söylüyor abi. Yarım saattir yolda.
Bir yarım saat abi, 10 saat.
İyi yolculuklar.
Sağ olsun.
350 kilometre yol yapmışım. İstanbul'dan geldim. 11'de çıktım gece. Bak bu saatte otobandan buraya geldim. Şey yapı yani boştu diye tekrardan bak buradan otobana bağlanıyorum.
Nereye gidiyorsunuz?
Yazık günah. Ben Ordu'ya gidiyorum, memleketime.
Yolculuk nereye? Ordu'ya.
Kaç saat oldu?
Daha da çok yolunuz var.
İşte hesaplayın. 11'de çıktım gece. Bak hala buradayım. 350 kilometre yol yaptım. 350 kilometre.
Her yer böyle sıkışık mı?
Her taraf. Yani hiç fark etmiyor. Nereye bağlanıyorsan bağlan.